Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbel alemin. Ve lihâzâ ey ve li ecli vücûbe hazfi elif ya. Bu ma istifhamin elifinin hasfı vacip olduğu için reddel kisaiyyü alel müfessirine. Müfessirlere red getirdi Kisai.
Evet.
Alel müfessirine kavlehum fi bima gafa bima gafara li rabbi. Bima gafara li rabbi.
Rabbi.
E, müfessirlerin e, kavli neredeki kavli? E, kavlehum e, onların o kavline e, o, değil mi? Red getirdi. E, bima gafara li rabbi de e, ne demişler müfessirler? İnneha ey kelimete ma istifhamiyetü. Demişler ki o, bu ma kelimesi nedir? Ma istifhamiyedir. Değil mi?
Evet. Evet.
Halbuki bu bima'daki ma, ma istifhamiye ise harfi cer var. Elif niye hasfedilmemiş?
Evet.
İşte müfessirlerin bu ma'ya ma müfessiriye demelerine, o kavillerine ne yaptı? Kisai red getirdi.
Belki getirdi.
Çünkü mecrursa ma'dan ne olması lazımdı? Elif hazıf edilmesi lazım.
Olmuş. Evet.
Ne demiş Kisai? Ee, ve innema hiye mastariyetun. Buradaki ma nedir?
Masteriyedir inşallah.
Ma'yı istifamiye değil, ma'yı masdariyedir.
Masteriyedir.
Takdiruhu, takdiri nedir? Ya leyte kavmi ya'lemune bi mağfireti rabbi. Değil mi?
Evet.
Evet. Qile dukhilil cennete. Ona denildi, ne denildi?
Cenneti.
Cennete gir. Kale ee, ya leyte kavmi ya'lemune bimağfireti rabbi. Bima gafere li rabbi, yani bimağfireti rabbi.
Rabbi.
Orada mana yaptı? Gafereyi masdara çevirdi.
Çevirdi.
Ne olaydı kavmim? Ee, Rabbimin e, benim mağfir, bana olan mağfiretini bilseydi.
Bilseydi.
Değil mi?
Evet.
Bimağfireti rabbi iyyaya. Bima gafere li rabbi iyyaya.
İyi.
Yani bimağfireti rabbi. Orada mana yaptı?
Neyse mastarıya çevir.
Gafereyi masdaraya çevirdi.
Çevirdi.
Evet. Evet. Habibi Neccar. O kafasını alıyor böyle. Kafasıyla, değil mi? Kafasını kesiyorlar.
Evet.
Onun. Ee, o tabi ne yaptı? Kabul etti. O dini. Onun kafasını kesiyorlar. O tabi cüzzam da tabi iyileştiriyor. İyileşiyor. Evet, o şeyler geliyorlar ona. Nedir o? Evet. Ee, Ee, o dini kabul ediyor tabi. Onun kafasını kesiyorlar yani. Ha.
Evet.
Tamam. Ha. O kafasını da böyle alıyor, tebliğ yapıyor yani. Ha.
Beş.
Tamam. Kıssası bayağı bir uzun onun. Tamam.
Beş.
Ya'lemune bimağfireti rabbi iyyâye. Kâlel Beydaviyyü Beydavi dedi ki rahimahullah fi tefsiri hâzihil ayeti, bu ayetin tefsirinde ba'de kavlihi ve mâ haberiyetun ev mastariyetun. Demiş ki ma nedir? Ma'yı haberiyedir.
Mastarı.
Ya da ma ma'yı masdariyedir demiş.
Mastarı.
Bu bima gafara li rabbi'deki o ma gafara'daki o ma nedir?
Beş.
Ma'yı haberiye. Ya ma'yı haberiye demek ne demek?
Haberiyedir.
Ma'yı mevsule yani.
Mevsule.
Ya da ma'yı masdariyedir. Vel ba'u fi bima sılatu ya'lemuna. Bima'daki o ba nedir? Sılatu ya'lemune.
Sıla.
Ya'lemune mütallık oluyor.
Beş.
Tamam. Ev istifamiyetun. Ya da nedir o ma orada?
İstifam.
İstifamiyedir. Tabi Sekaki bunu kabul etmiyor değil mi?
Beş.
Kişi Kisai.
Kesay.
Kisai bunu kabul etmiyor. Kisai reddediyor. Ee, o masdariyedir diyor yani. Ha. Ama Kadı Beydavi rahmetullahi aleyh ne diyor? Buradaki ma haberiye de olabilir. Ma-i mevsule de olabilir. Masdariye de olabilir. İstifamiye de olabilir.
Olabilir diyor.
Caat alel aslı, aslı üzere gelmiş.
Gelmiştir. Evet.
E tabi o zaman yani burada ne olacak o zaman? Yani ma, halbuki ma istifami olduğu zaman ne olması lazım? Elif'in gitmesi lazım. Harfi cer geldiği zaman. Ama gitmemiş.
Beş.
Kâle Şeyhülislam rahimehullah ve yucabu bi enne hazfe elifihem ekseriyun la kulliyun. O elifin hazfı nedir?
Evet.
Ekseridir.
Ekseridir.
Kulli değildir.
Hepsi değildir. Evet.
Anlaşıldı değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Yani ma istifamiye bile olsa ondan e, mecburi olarak şey olmaz.
Evet.
Genel olarak değildir.
Evet. Oldu değil mi?
Beş.
Bima gafara li Rabbi. Bima gafara li Rabbi. O dediğimiz gibi o haberiyeden maksat nedir?
Evet. Ma, ma mevsule.
Mai mevsul olması. O zaman ait hasfı oluyor ha. Ait mahzuftur.
Beş.
Bima gafara yani bima gafara li Rabbi billezî gafarahu li Rabbi.
Evet.
Gafarahu li Rabbi.
Rabbi.
Heh.
Evet.
O hu ne olmuş? Ait hasfa uğramış olur o zaman.
Evet.
Eğer ma ne dersek mai haberiye yani mai mevsule dersek.
Mevsule. Beş.
Ey vel ba'u sılat vel ba'u sılatu gafara dedik değil mi?
Beş.
Caat allası vel ba'u sılatu gafara. Ba'da ne oluyor? Gafara mutalak oluyor. Ey bi eyyi şeyin gafara li Rabbi. Hangi şeyden dolayı değil mi? Bi eyyi şeyin gafara li Rabbi değil mi? Hangi şeyden dolayı ne oldu? Rabbim beni mağfiret etti.
Etti. Beş.
Bunu ne olsaydı kavmin bilseydi yani.
Bilseydi.
Evet. Ve kavluhu ve innema caze nahvu limâzâ faalte bi isbatil elifi. Limâzâ faalte de mesela limâzâdan olmuş, elif kalmış. Lam har, harfi cer de var efendim limâzâda.
Kalmış. Evet.
Bi isbatil elifi. Ma kevniha yani kevni ma ma olmasıyla beraber istifham istifham. Ma istifham içindir. Buna rağmen harfi cer var ve ma'dan da ne olmamış?
Elif gitmemiş.
Elif hasfedilmemiş.
Evet.
Bu nedir? İşaretin bir işarettir. İlel cevabi e, li sualin ma'lum ma li sualin e, bir sualin cevabıdır bu. Tamam.
Neyse.
Efendime söyleyeyim. Tabi sualin cevabını da söyleyecek. Tamam mı?
Neyse.
Bir sualin cevabıdır bu. Bu sualin cevabı da ma'lumun limen lehu lübbün. Ee, böyle akıl sahibi, akıl sahibi olan, zeki olan o nedir?
Akıllı olan kimse için
Malumdur yani.
malumdur.
Çünkü zeki olan biliyor ki efendime söyleyeyim ee, bu e, efendime söyleyeyim e, za ile beraber olan bu may mevsule za ile beraber mürekkep olduğu zaman elifi kalıyor onun.
Evet. Elif has. Evet.
Bu da ortada kaldığı için bu may istifamiyenin elif elifi tamam.
Hasfedilmiyor.
Neye benzemiş bu? May mevsuleye benzemiş.
Mevsuleye benzemiş.
Ya bunu, bunu biliyor yani.
Evet.
Ha, tamam mı?
Evet.
Heh. Evet. Oldu değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle. Ee, nasıl? Bu may mevsule sılasıyla beraber değil mi? Elifi ne oluyor? Sabit kalıyor.
Evet. Sabit kalıyorsun.
Tamam mı? Çünkü e, onun elifi efendime söyleyeyim şey, mevsul sılasıyla beraber nedir? Tek şey gibidir.
Evet.
Ha. Bu da ne oluyor? Bu ma, bu ma, e, ma istifamiye za ile mürekkep olunca ne oluyor?
Elif hasfedilmiyor.
Mevsul olan ma ile sılası gibi oluyor yani.
Evet.
Anlamadık mı?
Anladım.
Şimdi şöyle, mevsul olan ma sılasıyla beraber nedir? Tek parça.
Tek bir parçadır senin.
Elif ne oluyor orada? Sabit kalıyor.
Kalıyor.
Şimdi bu ma-i istifamiye de za ile beraber tek bir parça gibi oldu.
Tek bir parça
Tek bir parça gibi.
gibi olduğu için elif hasfedilmiyor.
Aynen mevsul olan ma ile sılası, onun sılasının tek bir parça gibi olması gibi.
Evet.
Bu da e, ne oldu? Mevsul olan ma ile e, sılası gibi, sılası gibi oldu.
Tek bir parça kalıyor.
Tek bir parça gibi oldu.
Onun için elif hasfedilmiyor.
İşte, işte mevsul olan te, sılasıyla tek bir parça gibi olan May mevsule değil mi?
Evet.
Efendime söyleyeyim. Elifi zaten sabit onun. Bu da za ile beraber, ma istifamiye de za ile beraber tek bir parça gibi e, olup ortada da elifi geldiği için ne oldu?
Olduğu için sabit kalıyor.
Elifi hazıf edilmedi. May mevsulüye benzedi yani.
Evet. Beş.
Tamam böyle. Ha. İşte diyor sual, bir sualin cevabıdır. Malum lime lehu lübbün. Hasıl cevap. Cevabın hasılı nedir? Maşir ileyhi bir kavli sözüyle işaret etti. Liyenne elifeha. Çünkü o may istifhamin elifi sarat haşven. Ortada olmuş. Ey vasatan ortada gelmiş.
Beş.
Bir terkibi maazza za ile ne olunca mürekkep olunca.
Olunca söyle. Evet.
Efendim fe eşbehet mel mevsulete efendim söyleyeyim es-sabite elifuha.
May.
Elifi sabit olan e, may mevsuliye benzedi.
May mesulü benzedi. Beş.
Çünkü may mevsule de elifiyle may mevsule de nedir? Sırasıyla beraber tek bir parça gibidir.
Tek bir parçadır. Evet.
Tamam. Yani biliniz ki enne mâzâ mâzâ tamam mâzâ mâzâ ile beraber te'ti fil arabiyeti ala evcuhi sittetin kaç vecih üzere gidiyor?
Beş. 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 Altı.
Altı vecih üzere. Ahaduha birincisi en tekûne ma istifamiyeten. Ma nedir?
May istifami oldu.
İstifamiye ve zâ işareten. Zâ da nedir? İşaret için.
İşarettir.
Nahu mâzâ tevani. Bu gevşeklik nedir?
Beş.
Tamam mı? Bu gevşeklik. Tamam.
Beş.
Za burada işarettir. Ma da nedir? İstifamdır.
İstifam, istifam,
Ha? Ve mâzel vukufu. Bu duruş nedir?
Beş.
Yani bu duruş nedir? Za bu. Tamam mı? Ee, e, ma nedir?
Ne? Beş.
Tamam mı? Evet. Ethani ikincisi en tekune ma istifamiyeten ve za mevsuleten.
Beş.
Ma istifamiye zade nedir?
Da mevsule.
Mevsuledir.
Mesela.
Ke kavli Lebid, Lebid'in şu sözü gibi radıyallahu anhu. Elâ tes'elanil mer'e mâzâ yuhavilu. Enahbun feyukta em dalalu ve batilu. Elâ tes'elanil mer'e. Yani kişiye sormaz mısınız? Mâzâ yuhavilu. Mâzâ yani ma nedir? Za o şey. Yani ellezi anlamında.
Beş.
Tamam mı?
Beş.
Mellezi yani.
Evet. Evet.
Ma, ma, ma nedir?
Mevsule.
İstifamdır. Soru soruyor. Yani ma ne şeydir?
Ma istifam. Ma istifam mesela. Beş.
Nedir? Değil mi?
Mesela. Ma.
Ellezi o şey. O şey nedir?
Nedir?
Hangi şeydir yani?
Beş.
Ne şeydir? Yani mellezi.
Beş.
Tamam mı? Yuhavilu o çabaladığı, o mesela çabaladığı o, o şey nedir yani?
Gayret göster. Beş.
Ha? Mâzâ yuhavilu yani yuhaviluhu. Za burada mevsudur. Yuhavilu'nun sırasıdır. Hu ait hasfa uğramış.
Uğramış.
Tamam
Mesela.
Enehbun feyukta, bir nezir mi ki feyukta kaza edilsin, yerine getirilsin.
Evet.
Em dalal ve batıl, yoksa bir dalal ve batıl mıdır? Boş şey midir yani? Tamam.
Evet.
Bunu anladık inşallah.
Evet.
Evet. Mellezî yuhaviluhu yani. Tamam.
Evet.
Es-sâlisu, üçüncüsü nedir? Azzallah Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Es-sâlisu, üçüncüsü nedir? En tekûne mâzâ alet terkibi. Mâzâ alet terkibi. Yani komplesi. Alet terkib yani mecmu'u.
Evet. Direkt neyse.
Tamamı istifhamen nedir? İstifhamdır.
İstifham olmaz. Soru.
Ke kavlihi efendimiz limâzâ ci'te. Limâzâ ci'te.
Ci'tena.
Niçin geldin?
Burada ci'tena yazmış.
E olur. Limâzâ ci'te.
Limâzâ ci'tena.
Bize niçin geldin? Fark etmez.
Evet.
Bakalım. Bu komple nedir? Limâzâ komple sorudur.
Sorudur. Evet.
Er-rabi'u, dördüncüsü en tekûne mâzâ kulluhu isme cinsin. Mâzâ komplesi nedir?
İsmi cinstir.
İsmi cinstir. Bimana şey. Ne anlamında? Şey anlamında.
Şey manası.
Şey anlamında nedir ismi?
Evet.
Cinstir.
İsmi cinstir.
Tamam mı?
Evet.
İsmi cinsin bimana şey. Şey anlamında nedir? İsmi cinstir.
İsmi cinstir.
Ev mevsuleten ya da nedir?
Mevsuldür.
Mevsuldür.
Bir
Mâzâ komplesi nedir?
Mevsuldür.
Mevsuldur. İsme mâzâ en tekûne mâzâ kulluhu isme cinsin ev mevsuleten. Tamam?
Neyse.
Ya da mevsuledir. Mâzâ komple. Bir mana ellezî ne anlamında? Ellezî anlamında.
Ellezi anlamında söylüyor.
Ala hilafin ala hilafin tabi nedir? Bunda e, hilaf var. Yani bazı yorumlar var. Ala hilafin bir hilaf üzere yorumlar üzerine fi tahrici kavlihi değil mi? Efendime söyleyeyim. Fi tahrici kavlihi yani fi tevili kavlihi e, efendime söyleyeyim e, şu şairin şu kavlinin e, tevilindeki yorumlar üzerine.
Evet.
Tamam mı? Ne demiş? Da'i mâzâ alimtu se'ettakihi velakin bil mugayyibi nebbi'ini. Da'i yani utruki. Bırak.
Yani terk et, bırak. Mâzâ yani ellezî. O şeyi ki burada mevsul eder.
Ellezi. Evet.
Mâzâ nedir burada?
Evet.
Mevsul eder değil mi? Ellezî. O şeyi ki alimtu ben biliyorum. Yani alimtu yani alimtuhu. O bildiğim şeyi bırak.
Evet.
Yani seettaki ben ondan ne yapacağım? Sakınacağım yani. Ben ondan e, dikkat edeceğim, kendimi koruyacağım, sakınacağım ondan yani. O bildiğim o e, ayıpları, kusurları bana söyleyip söyleme yani sen. Ben onlardan zaten e, sakınacağım yani. Velakin bin mugayyebi nebbi'ini. Ancak sen bilmediğim kusurlarına nebbi'ini bana anlat.
Evet. Burada alimti yazmış.
Sen onları bana anlat yani.
Alimti.
Alimtu yok yok.
Evet.
Alimtu. Da'i mâzâ alimtu. Tamam.
Evet.
Da'i ben de alimtu diyor. Alimtu de olur.
Evet.
O zaman mâzâ da'i e, mâzâ alimtu. Senin bildiğin o kusurları. Olmuyor ki. Benim bildiklerim.
Evet.
Bildiklerimi bırak yani.
Evet.
Alimtu daha şey.
Evet.
Tamam.
Evet.
Evet. El-hamisu değil mi?
Evet.
Evet. El-hamisu en tekûne mâ zaideten ve zâlil işaret. Beşincisi nedir?
Zahir.
Ma zaidedir. Za da işaret içindir.
İşarettir.
Za da işaret.
İşaret için.
Yalnız şu şiire bir şey yapalım biz yine bakalım, tamam mı?
Evet.
Ama alimtu diyor benim şeyde. Alimtu daha bir şey geliyor yani.
Oturuyor.
Evet. El-hamisu beşincisi nedir? En tekûne ma zaideten. Ma nedir?
Ma zahide olması.
Zaidedir ve zalil işaret. Zade ne içindir?
Zada işaret içindir.
İşaret içindir. Es-sadisu altıncısı nedir? En tekûne ma istifamiyeten. Ma nedir?
Ma istifamiyedir.
Ve za zaideten. Zade nedir?
Zada zaidedir.
Ecazehu cemaatun. Bir cemaat ne yapmış bunu? Caiz kılmış.
Caiz görmüş.
Minhum onlardandır. İbn-i Malik.
İbn-i Malik.
İbn-i Malik fi misli mâzâ sanate. Mâzâ sanate.
Sanat'ta. Evet.
Yani ma sanate.
Evet.
Tamam. Ma oradaki zai ne yapıyor? Zait yapıyor.
Zahid yapıyorsun.
Tamam. Fekem terektu minel emsileti ve şevahidi Efendime söyleyeyim, ben ne yaptım? E, nice efendim, misaller ve şiirleri terk ettim. Havfen minel italeti vel imlali. E, ne yaptım, ne olduğum için e, uzamasından ve bıkkınlık vermesinden korktuğum için.
İki. Beş.
Vel hamisu min vucuhi mel istifamiyeti. Ma istifamiyenin kaçıncı vecihi?
Beşincisi.
E, vecihlerinden beşincisi. Ma istifamiyenin vecihlerinden beşincisi taaccübiyetun.
Beşincisi.
Ma'yı taaccübiyedir.
Beş.
Nahvun ma ahsene zeyden. Ma ahsene zeyden.
Zeyden. Beş.
El mana, mana nedir? Şey'un ahsene zeyden. Yani Zeyd'i e, güzelleştiren bir şeydir. Yani ne de güzel eden bir şeydir yani. Tamam?
Beş.
Evet. Cezeme bizalike cemi'ul basriyin. Basralıların tamamı ne yaptı bunu?
Cezm.
Ee, efendime söyleyeyim. Cezmetti. Efendime söyleyeyim. E, kesinleştirdi yani. İllel ahfeş, ancak ahfeşin hilafına. Tabi burada ma e, may ismiye değil mi? E, El hamisu min vucuhi mel ismiyeti taaccübiyedir. May nedir? Mayı taaccübiyedir.
Tacibiyet için.
Değil mi? Tam nekre oluyor o zaman. Şeyun anlamında tam nekre oluyor yani.
Beş. Tam nekere oluyor.
Tabi bunun tam nekre olmasını Basralıların tamamını yaptı kesin de, dedi yani.
Beş.
İllel ahfeşe, ancak ahfeş hariç fecevveze en tekune marifeten mevsuleten. Marife ve mevsule olmasını ne yaptı o? Caiz kıldı.
Caiz yok.
Yani onu kabul etmekle buna da cevaz verdi yani.
Beş.
Caizdir diyor yani. Vel cümletu ba'daha sılatu la sılatun la mahalle. Ondan sonraki gelen cümlete ne oluyor? Sıla oluyor.
Sıla mahal yoktur.
Ona yerapta mahal yoktur. Yani ahsene zeydenden oluyor. Onun sılası oluyor.
Sılası oluyor.
La mahalle. Yerapta mahal yoktur. Ve en tekune nekireten mevsufeten. Bir de ee, en tekune marifeten mevsuleten ve en tekune nekireten mevsufeten. E, aynı zamanda bu ahfeş nekri mevsufu olmasını da caiz kılıyor.
Beş.
Yani e, evet. Vel cümletu ba'daha fi mevdu'i raf'in na'ten leha. Ondan sonraki gelen cümlede ne oluyor? Vel cümletu ba'daha fi mevdu'i raf'in na'ten leha.
Raf.
Ondan sonraki gelen cümlede efendime söyleyeyim e, mahallen merfu, o ma'nın ne oluyor?
Allah. Raf alamıyorsun.
Efendim sıfatı oluyor.
Besin.
Bunu anladık değil mi?
Besin.
Demek ki nekre mevsufe de olabilir. Ondan sonraki gelen cümleden oluyor, onun sıfatı oluyor. Heh.
Besin.
Ve alet takdireyn mevsufetun ey fehiye nakısetun ve takdiru fehaberun. Bu nasıl ibare ya? Ve alet takdireyn her iki takdire göre de mevsufetun. Yani ma ister ne olsun? Ee, tam nekre ee, değil mi?
Besin.
Ee, ma ister e, marife olsun.
İstersen iki olsun.
Dur. Ma ister marife olsun. Mevsu, mevsule olsun. Ondan sonrası olsun onun sılası olsun.
Besin. Besin.
İsterse ma nekre olsun.
Nekire olsun, mevsul olsun,
Ondan sonra gelen cümle olsun onun sıfatı olsun.
sıfat olsun.
Nekre olsun, mevsuf olsun. Ondan sonraki gelen cümle onun sıfatı olsun. Tamam mı?
Beş.
Ee, evet. Her iki takdire göre de mevsufetun ey feyye nakısatun. Mevsufatından maksat yani mevsuf değil. Çünkü mevsul olduğu zaman sıfat gelmiyor ona.
Beş.
Feyye nakısatun anlamında mevsufe. Yani her iki takdirde de noksan. Birisinde şeyle e, mevsulle tamamlanıyor sıla. Şey, sılayla tamamlanıyor ki mevsul olan ma. İkincisinde de e, sıfatla tamamlanıyor. Mevsuf olan ma.
Beş.
Ve takdiru fakıya bu nasıl bir ibare ya? Burada bir şey var ha. Sen nuskayı bir versene Muhammed. Sen nuska nasıl? Ve cümleti ba'daha sılatun ve en tekun nekiretu mevsutun ve cümleti ba'daha fi mevdu araf naten leha ve alet takdirin haberu. Tamam bu ya. Bak şu yok yani. Ve alet takdirin mevsufetun eyfeyye nakısatun yok yani. Ha. Olmuyor. Ve takdir diyor bu sefer.
Evet.
Ve alet takdirin ve alet takdirin nerede? Ve alet takdirin haberul mübtedei. Tamam.
Beş.
F bile yok burada yani. Şurası komple yok ha. Ve alet takdirin haberul mübtedei. Tamam.
Ve ala takdiri mübtedei mahsufun vücuben.
Haberul mübtedei mahzufun vücuben.
Beş.
Yani tamam. Şimdi oldu. Tamam. Ha, otur.
Ben de diyorum ne oluyor ya bu? Ve alet takdireyn haberul mübtede-i mahzufun. Her iki takdire göre de nedir?
Haber.
Mübtedanın haberi mahzuftur.
Haberidir. Mahsuftur.
İsterse ma mevsul olsun, ondan sonraki onun sılası olsun.
Besin.
Mübteda oluyor, haber mahzuf oluyor ma.
Evet.
İsterse de ma e, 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 nekre isim olup kendisinden sonraki onun sıfatı olsun.
Besin. Sıfatı olsun.
Tabi mübteda oluyor. E, haber yine nedir? Mahzuftur.
Mahsuftur. Besin.
Tamam.
İki takdir değil mi?
Vücuben. Takdiruhu şey'un azimun ve nahvuhu.
Besin.
Evet. Burayı anladık değil mi Muhammed?
Besin.
Bu oldu yani şimdi. Tamam. Vesaire.